Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Reyhan. K P S S sürecinde bir sosyal bilgiler öğretmeniyim. Bu yüzden ders tekrar yapmaya başladım. Özellikle tarih alanında. Ee, ben defter tekrarları yapacağım. Sizlere de belki faydalı olabilir düşüncesiyle bu videoları çekiyorum. Ben Selami Hoca'nın videolarından defter oluşturdum kendime. Şu şekilde göstereyim. Ee, ben defterimi tekrar ederken videoyu çekeceğim ve bunları yükleyeceğim. Belki birilerine yani ses tonumdan bile olsa hani fayda sağlayabilir düşüncesindeyim. Böyle başlayalım. Ben İnkılap tarihinden başladım. Trablusgarp Savaşı'ndan. Başlayalım o zaman. Trablusgarp Savaşı Osmanlı ve İtalya arasında bin dokuz yüz on bir bin dokuz yüz on iki yıllarında yapılmıştır. Trablusgarp'ta ilk, e, Afrika kıtasında ilk kaybedilen yer Cezayir. İtalya'nın ham madde arayışı üzerine e, çıkıyor bu savaş. İtalya Trablusgarp'ı gözüne kestiriyor, sanayi ve sömürge amaçlı. Osmanlı bu arada zayıf, coğrafi konum olaraktan İtalya e, Trablusgarp'a yakın. Burada Çarlık Rusya ve İtalya arasında birbirlerine destek verdikleri Rakkoniki Antlaşması'nı görüyorum. Ya da Racconici de olabilir, bilmiyorum. Rakkoniki Antlaşması'nı <laughs> görüyorum. Osmanlı bu savaş için donanma kullanamamıştı çünkü çürümüştü donanması. Karayolu ile de gidemiyordu. Mısır İngiltere'nin elindeydi çünkü yol olarak. Burada gönüllü subayları görüyoruz arkadaşlar Trablusgarp'a giden. Bunlar belki sorulabilir. Mustafa Kemal Derne Tobruk'a, gazeteci Şerif Takma ismiyle, Enver Bey Bingazi'ye Kuyumcu Hamdi e, Takma ismiyle, Neşet Bey Trablusgarp'a, e, Fethi Okyar, Nuri Conker. Bu ekip gidip halkı örgütlüyorlar. İtalya Trablusgarp'tan atıyorlar. Mustafa Kemal'in ilk savaşı ve ilk zaferidir Trablusgarp Savaşı. Bir komutan olarak adı duyulmaya başlamıştır artık. Emperyalizme karşı bir savaştır bu Trablusgarp Savaşı. İtalya Osmanlı'yı barışa zorlamak için Rodos ve on iki adayı işgal ediyor. Çanakkale Boğazı'nı abluk altına alıyor. Bu sırada Balkan Savaşları başlıyor. Balkan Savaşları'nın başlamasıyla birlikte Trablusgarp Savaşı bitiyor. Trablusgarp Savaşı'nın bitiminde imzalanan antlaşma bin dokuz yüz on iki Uşi Antlaşması. Osmanlı ve İtalya arasında yapılıyor doğal olarak. Trablusgarp, Bingazi İtalya'ya bırakılacak. Osmanlı Kuzey Afrika'daki son toprağını kaybediyor aslında. Bölge halkı dini açıdan halifeye bağlı kalacak. Rodos ve on iki ada geçici olarak İtalya'ya bırakılacak. Balkan Savaşları nedeniyle elimizden çıktı bu adalar. Şimdi burada topla, toplayacak olursak şöyle bir bakalım tekrar ederken. Trablusgarp Savaşı dedik. Osmanlı ve İtalya arasında dedik. İlk kaybedilen yer Cezayir dedik. Ee, Rusya ve İtalya arasında birbirlerine destek verdikleri antlaşma Rakkoniki Antlaşması dedik. Ee, giden gönüllü subaylara baktık. Mustafa Kemal, Enver Paşa, e, Enver Bey, Neşet Bey, Ali Fethi Okyar, Nuri Conker. Bunlar gidip halkı örgütlediler dedik. İtalya Osmanlı'yı barışa zorlamak amaçlı on iki adayı ve Rodos'u işgal etti. Çanakkale Boğazı'nı abluka altına aldı dedik. Balkan Savaşları'nın sava- başlamasıyla da Trablusgarp Savaşı bitiyor. Bunun sonucunda imzalanan antlaşma Uşi Antlaşması.
Burada Balkan Savaşları başlayınca e, elimizden çıkan adalara on iki ada ve Rodos adası demiştik. Bunlara tut diye verdik. İtalya'da bunları yutacak arkadaşlar. Trablusgarp ve Bingazi'yi de İtalya'ya bırakıyoruz. Son Osman, Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki son toprağını da böylece kaybetmiş oluyoruz.